Hayatınızda bir şeyleri değiştirmek için hazır mısınız? Artık siz de borçlu olmaktan kurtulabilir ve zenginleşebilirsiniz. Nasıl mı? Tabii ki doğru bir firmada çalışarak ve hak ettiğiniz değeri görüp hak ettiğiniz paraları kazanarak. Şimdi arkanıza yaslanın, tüm konsantrasyonunuzu hayat değiştiren organizasyonu anlamaya konsantre olun. Mega Holdings dünyasına hoş geldiniz. Bundan 40 yıl önce yaşadığımız hayata bir göz atalım. O zaman siyah beyaz TV sahibi olmak sizi zengin kılardı. 30 yıl önce evde telefon olması büyük bir lükstü. 20 yıl önce ilk cep telefonları kocaman aküleriyle beraber taşınırdı. 10 yıl önce ilk laptoplar 6 kiloydu. Şimdi ise küçücük telefonlardan tüm dünyaya ulaşıyoruz. İşte dünya bu kadar çılgın bir hızla değişiyor. İnternet hayatımıza bir üniversitede öğrencilerin kendi aralarında haberleşmeleri amacıyla girdi. Şimdi ise tüm dünya internet çılgınlığının bir parçası olmuş durumda. Kutuplar dışında interneti kullanmayan kimse kalmadı. Milyarlarca insan internetten bilgi transferi yapıyor, öğreniyor, eğleniyor ve haberleşiyor. 1995 yılının sonunda başlayan bu çılgınlık her gün katlanarak büyüyor. Şu anda yaklaşık 2,5 milyar kişi aktif olarak internet kullanıyor. Peki ya siz? Bu çılgınlığın neresindesiniz? İnternet artık en önemli reklam mecrası olma yolunda. 2012 yılında artık tam olarak ölçülemeyen bir boyuta ulaşmış durumda. Artık firmalar internette var olmak için çok büyük bir çaba ve para harcıyorlar. İnternetin interaktif olması, yani karşılıklı iletişim şansı vermesi onu çok değerli yapıyor. Tabii ki bu durumda web sitesi sahibi olmak ve onu yönetebilmek çok büyük önem taşıyor. Bundan 5 yıl önce Facebook diye bir site kuruldu ve internette yepyeni bir devir başladı. Artık şirketler gibi insanlar da internette var olmak için şahsi sitelerini kurmaya başladılar. Facebook'un en büyük başarısı burada yatıyor. Resimlerini koy, mesajlarını yaz, duygularını ve fikirlerini tüm arkadaşlarına Facebook'tan yay. İşte bu parlak fikirler Facebook'u bugün 1 milyardan fazla kullanıcıya ulaştırdı. Peki paket bir program olan Facebook, sizin kendinize ait olan tüm fikirlerinizi istediğiniz formatta sergilemenize izin veriyor mu? Sizi yeterince tanıyabiliyor mu? Bu soruların cevabı tabii ki hayır. Çünkü Facebook'ta yapabileceğiniz şeyler sadece Facebook'un yazılımı ile ama kendinize ait bir web sitesinde yapabilecekleriniz sadece sizin hayallerinizle sınırlı. Türkiye, Facebook kullanımında dünya üçüncüsü. Facebook, 1 milyar nüfusu ile dünyanın Çin, Hindistan'dan sonraki üçüncü büyük ülkesi. Şimdi lütfen kendinize sorun. Siz bu değişime ayak uydurabiliyor musunuz? İşte bugünkü konumuz aslında zamanı yakalamak ve geleceği inşa etmek. Bugün high-tech olarak anılan ve dünyada şu anda en hızlı büyüyen sektöre girme şansını yakalayacaksınız.
Network Marketing 1952 yılında dünya ile tanıştı. O günden bugüne kadar birçok firma bu ticaret şeklini benimsedi. Network Marketing tüm dünyada her yıl cirosunu katlayarak büyüyor. 2012 yılında sektörün büyüklüğü 130 milyar doları aşmış durumda. Her yılda cirolar katlanarak artıyor. Network Marketing, insanların insanlara öğrettiği bir ticaret sistemidir. Bu bilgi akışı sayesinde hem yatay hem de derinlemesine gelişir ve bu yüzden de günümüzdeki en hızlı büyüyen ticaret şekli olarak kabul edilmiştir. Network Marketing de aslında bir ticaret şeklidir. Sadece çok basit bir farkı vardır. Klasik ticarette bir ürün üretildikten sonra üretici, toptancı, parakendeciler kendi kar marjlarını ekleyerek müşterilere üretilen ürünü ulaştırır ve ortaya tüm aracıların para kazanabileceği bir ticaret çıkar. Network Marketing'de de sistem aslında aynıdır. Sadece toptancılar ve parakendeciler yerine distribütörler vardır. İnsanlardan oluşan bu distribütör ağı bu kar marjını paylaşırlar. Sonuçta müşteriler klasik ticaretteki fiyatlara istedikleri ürünlere sahip olurlar. İşte high-tech ile network marketing'i birleştiren bir dünya devi, Mega Holdings. 1999'da Mr. Michael Cheng tarafından kuruldu ve kendisi firmayı hızla büyütecek çok tecrübeli ve iyi bir yönetim kadrosu kurdu. Dünya çapında binlerce distribütöre ve müşteriye ulaştı. Mega Holdings, bilgisayar ve internet dalında uzman bir firma olup, özellikle web sitesi inşasında uzmanlaşmıştır. Malezya, Hong Kong, Dubai ve Türkiye'de açılmış merkezleri vardır. Kurulduğundan bu yana anında bonus ödemeye, ürünü anında kullanıcıya ulaştırmaya ve en iyi servis hizmeti vermeye özen göstermiştir. Mega Holdings, kurulduğu günden bu yana işini sağlam temellere oturtmuştur. Dünya çapında birçok önemli kuruluşun üyesi olarak ciddiyetini ortaya koymuştur. Mega Holdings'in misyonu, müşterilerimize en rekabetçi fiyatlarla en kaliteli ürünleri ve hizmetleri vermektir. Bu sayede ortaklaşa kurduğumuz işimizde en efektif şekilde hedeflerimize ulaşmaktır. Mega Holdings vizyonu ise son derece büyüktür. Vizyonumuz, müşterilerimizle beraber çalışarak sektörümüzde güçlü ve birlikte iş hedeflerine ulaşmak için çalışan, müşterilerimiz, çalışanlarımız ve ortaklarımız için değer katan, inovatif, gelişen ve başarılı bir şirket olmaktır. Tüm dünyada hızla yayılan internet çılgınlığında var olabilmek için bir web sitesine sahip olmak tek yoldur. Ama web sitesi sahip olurken 4 temel sıkıntı görülmektedir. Bunlardan birincisi, web sitesi yaptırmak isteyen kişiler çok yüksek maliyetleri göğüslemek zorunda kalıyorlar. Web sitesine sahip olmanız demek, web sitenizin ilgi çekici, canlı ve hareketli olacağı anlamına gelmiyor. Web sitesi sahiplerini bekleyen en büyük maliyetlerden birisi de sitenizin dizayn maliyetidir. Bir web sitesine sahipseniz sitenizin sürekli güncellenmesi gerekmektedir. Son olarak da web sitenizle ilgili karşılaşabileceğiniz tüm problemlerin çözümü için destek alabilmeniz gerekir.
İşte Mega Holdings'in en önemli ayrıcalığı yukarıdaki tüm problemleri çok ucuza çözebilmesidir. Mega Holdings web sitesi satmaktadır. Ürünümüz tek gibi görünse de içeriği son derece zengindir. 1. Domain seçiminde özgürsünüz. İstediğiniz uzantıda domaine sahip olabilirsiniz. 2. Mega size limitsiz hosting hizmeti vermektedir. 3. Sitenizden yönlendirilebilecek e-mail adresleri sayesinde kendinize prestijli bir iletişim adresi açabilirsiniz. 4. Sitenizden istediğiniz kadar subdomain açabilirsiniz. 5. Siteniz ne kadar yoğunlaşırsa yoğunlaşsın, bunun için ekstra bir ücret ödemeyeceksiniz. 6. Web sitenizde limitsiz data saklayabilirsiniz. 7. PHP, ASP, MySQL desteği veren bir altyapıya sahip olacaksınız. 8. Sitenizin tüm dizaynını siz kendiniz yapabileceksiniz. 9. Ve tüm bunlar için sadece yılda 750 dolar artı KDV ödeyeceksiniz. Mega'nın müşterisi olmak, eğer isterseniz aynı zamanda size para kazandıran bir işe dönüşebilir. Eğer siz de Mega distribütörü olursanız, yaptığınız her satıştan 37,5 dolar kazanç elde edersiniz. İsteyen Mega Networker'ları Diamond paketle işe başlayabilirler. Diamond paketin tek farkı bir yıllık değil 3 yıllık web sitesi kirasını peşin ödemek demektir. Bu durumda geliriniz ömür boyu artacaktır. Diamond üyeleri satış bonuslarının yanı sıra her birebir denklikte 120 dolar bonus alırlar. Gelin şimdi Diamond paket olduğumuzda ne kazanacağız? Aynı örneği kullanarak tekrar bakalım. Diyelim ki yine işinizi sadece iki koldan yürütmeye karar verdiniz. Sağdaki ve soldaki kollarınıza ilk kayıtlarınızı yaptığınızda yine hesabınıza satış başına 37,5 dolardan toplam 75 dolar yatacaktır. Sağ ve soldaki kollarınıza bir şekilde her birebir denklikte 120 dolar bonus alırlar. Aynı örnekte Diamond paket üyesiyseniz hesabınıza 195 dolar yatacaktır. Şimdi Diamond üyeler için de işin en zor kısmı yine birinci sıranızı inşa etmektir. Ama ikinci sıranızdan itibaren geliriniz hızla artacaktır. Çünkü artık bir ekibiniz var. Tabii ki derinlik arttıkça kazancınızın hızı da artacaktır. Mega'da aşağı doğru herhangi bir sınır olmadığı için zaman içinde belki yüzlerce sıra oluşacak. Diamond üyeler için günlük maksimum kazanç sınırı 1800 dolardır. Yani Diamond üyelerin aylık maksimum geliri tek hesaptan 54.000 dolara kadar çıkabilir. Gelirini katlamak isteyen üyeler daha fazla hesap açıp işletebilirler. Mega'da 3 yılda bir yapılan yenilemeler de aynen yeni yapılmış satış olarak değerlendirilir ya da Diamond pakete sahipseniz birebir denklikte 120 dolar kazanmaya devam edersiniz. Mega Holdings çeşitli dönemlerde çalışanlarına yönelik birçok promosyonlar düzenlemektedir. Bu promosyonları takip edip kazanarak bazen ekstra para, bazen de çeşitli hediyeler kazanmanız mümkün olacaktır.
Mega Holdings'te başarıya her zaman çarpıcı ödüller vardır. Özellikle liderlere yönelik yapılan bu promosyonlarda liderler çok özel seyahatlere çıkarlar. Örneğin 2012 yılının başarılı liderleri Malezya'da yapılan 10 günlük yat gezisinde tüm yılın yorgunluğunu attılar. Şimdi gözler 2013 yılındaki sürpriz seyahate çevrilmiş durumda. Mega'daki kazançlarınız anında hesabınıza geçecektir. Yani her gün ödeme alabilirsiniz. Ödemeleriniz ister kredi kartına, isterseniz banka hesabınıza ya da şirket içi hesabınıza yatırılır. Siz de ne zaman isterseniz paranızı çekip kullanabilirsiniz. İşe yeni başlayan kişiler beginner olarak adlandırılırlar. Beginner 2'de 2 denkliğinde presenter olur. Bir presenter'ın iki ayrı kolunda birer adet presenter olursa kendisi trainer olur. Bir trainer sağında ve solunda birer trainer çıkartırsa director olur. Bir director sağında ve solunda birer director çıkartırsa bu kişi researcher olur. Bir researcher'ın iki kolunda birer adet researcher oluşursa o kişi leader olur. Bir leader'ın iki kolunda birer adet leader oluşursa o kişi top leader olur. Bir top leader'ın iki kolunda birer adet top leader oluşursa o kişi mega leader olur. Mega Holdings sizlerin başarısı için çok önemli bir destek vermektedir. İşe yeni başlayan kişiler ilk temel eğitimlerini internetten evlerinin rahat ortamında almaktadırlar. Bu online eğitim sistemi sayesinde iş için gerekli bilgiler hiç bozulmadan herkese ulaştırılmaktadır. İşini büyütmek isteyen distribütörler masa başında yapılan toplantılarla yeni girişimcileri bilgilendirerek Mega bünyesine katılmalarını sağlamaktadır. Türkiye'nin birçok yerinde yapılan küçük büyük kamplarda iş için gerekli tüm know-how liderler tarafından ekiplere aktarılmaktadır. Her 4 ayda bir yapılan büyük toplantılar sayesinde ise Mega çalışanları gerçek vizyonu görmekte ve sektörün en tanınmış isimlerinden eğitimler almaktadırlar. Sade ve çok kazandıran pazarlama planı sayesinde herkes ne iş yapması gerektiğini çok çabuk kavrayabiliyor. Mega son derece adil bir kazanç planına sahiptir. Çünkü bu planda çalışmayan kişiler asla para kazanamazlar. Bunun tam tersine çalışanın ise en çok kazandığı Mega'ya hoş geldiniz. Mega çalışanları süper bir kazanç planına sahiptirler. Bu plan sonsuz derinlikte eşit miktarlarda komisyon kazanma imkanı sağlamaktadır. Mega planında yatay ya da dikey çalışma çok büyük bir fark yaratmaz. Bu sayede çalışanlara sınırlı kollara konsantre olunduğunda takım çalışmasına imkan sağlar. Zayıf olan kolları güçlendirdikçe para kazanma imkanı veren bu plan sizi her zaman doğru çalışmaya yönlendiriyor. Bu plan sayesinde zaten işi anlamış kişilere zaman ayırmak yerine tam tersine zayıf olanları anında tespit edebiliyor ve zayıf olan distribütörleri güçlendirerek işinizi kemikleştirebiliyorsunuz.
Mega, sürekli mal satın alarak stok yapmanıza, para harcamanıza izin vermeyen pazarlama planına sahip olduğu için kazancınız net olarak size kalmaktadır. Tek bir ürünle çalışıldığı için çok kısa sürede ürüne adaptasyon sağlanıyor. Bu sayede her iş ve satış görüşmesinde ürünü çok daha iyi anlatabiliyorsunuz. 2012 Temmuz ayından itibaren tüm ticari şirketlerde web sitesi yapma zorunluluğu kanunen getirilmiştir. Yani bu hazır yaklaşık 700 bin adet müşteri anlamına geliyor. Önümüzdeki 2 yıl boyunca web sitesi pazarı çok hareketlenecek ve tüm mega networkerları bundan para kazanacaklar. Sizler de herkes gibi daha iyi bir hayatı hak ediyorsunuz. Bu yüzden Mega'nın sizlere neler sunabileceğine konsantre olun. Çünkü Mega sizin de hayatınızı değiştirebilir. İsterseniz Mega sayesinde ek gelir sağlayabilir, bu arada kişisel gelişiminize hız verebilirsiniz. Bu arada kendi işinize sahip olacağınız da bir gerçektir. Mega sayesinde birçok yeni insanla tanışabilirsiniz. Mega'da başkalarına yardımcı olarak para kazanabilirsiniz. Mega işinizi inşa ettikten sonra artık daha fazla boş zamanınız olacağı da çok açıktır. Mega size maddi özgürlüğünüzü kazandırabilir. Mega sayesinde geliriniz düşmeden emekli olabilirsiniz. Ve tabii ki yaptığınız her şey sizden sonraki jenerasyona miras kalacağı da bir gerçektir. Sizin sebepleriniz bunlardan hangisi? Dünya sizin oyun alanınız. Peki siz bu oyun alanını sadece televizyon önünde, bilgisayar başında oturarak sanal olarak mı yaşıyorsunuz? Yoksa hayatınızı yaşayarak mı geçiriyorsunuz? Resimlerde şu anda gördüğünüz her şey sizin için. Kendiniz için bir iyilik yapın ve koltuğunuzdan kalkın. Mega sizin için bir araç. Mega Holdings'in sizin için verdiği destekleri kullanarak siz de zenginleşin. Hatırlayın, hayatınızın akışını sizin tercihleriniz belirliyor. Siz de şimdi hayat değiştiren Mega organizasyonun bir parçası olun ve hayatınızı değiştirin. Mega Holdings size inanılmaz bir fırsat sunuyor. Siz de internet üzerinde yerinizi alın.